Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl kapak resmi ya da başka bir şekilde küçük resim nasıl yapılır arkadaşlar, onu size göstereceğim arkadaşlar. Ee, böyle şeyleri yani kapak resmi yapmak için en çok Paint uygulamasını kullanıyorlar. Arkadaşlar ilk öncelikle yani sadece böyle yazı yazabilirsiniz. Mesela videonun adını O B S ayarları mesela. Sonra arkadaşlar bunun e, bu yazıların rengini falan değiştirebilirsiniz. Ya da şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan boyutunu değiştirebilirsiniz ya da başka başka şeyler arkadaşlar. Başka şekilde de arkadaşlar buraya bir resim ekleyip sonradan e, yazabilirsiniz. Mesela arkadaşlar e, int, e, yani Google'a giriyorsunuz. Mesela biz şimdi Paint e, yani Paint şeyini çekiyoruz. Mesela bir tane uygun gördüğünüz bir tane fotoğrafa gelip sağ tıklayıp farklı kaydet yaptıktan sonra e, yükleniyor arkadaşlar o şey. Mesela böyle, mesela ben bunu beğendim. Buradan resmi farklı kaydediyorsunuz. E, mesela kaydedelim biz de. Paint Paint resmi. Mesela arkadaşlar böyle kaydettik. Sonra ardından arkadaşlar e, burası buradan yükleniyor. E, Paint resmi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Paint resmi böyle yüklendi. Sonra arkadaşlar biz bunu e, resimlerden Paint resmini bulduktan sonra geliyoruz arkadaşlar. E, bakın arkadaşlar burada Paint resmi. Paint resmini alıyoruz arkadaşlar. Buradaki Paint uygulamasının içine götürüp bırakıyoruz arkadaşlar nereye nereye koyacaksak. Buradan da hemen kaydediyoruz yapacağımız şeyin ismini. Paint bir. Kaydettik arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ee, buradan böyle e, yazı yazabiliyorsunuz. Mesela arka fonu da boyayabiliyorsunuz. Mesela ben pembeyle boyayacağım diyelim. Böyle oluyor. Ya da direkt ya yine aynı şekilde buradan renk seçebiliyorsunuz. Sonra e, fırça falan yazı şekilleri e, böyle oklar hep arkadaşlar buradan yapabiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane yazı ekleyeceğim pembe renkle. Like atın. Mesela arkadaşlar böyle e, böyle yapıp Böyle yapıp arkadaşlar bunu kaydettikten sonra e, bir videonu bu böyle bununla alakalı bir videonuzu yüklerken e, direktmen yüklü e, başlığı yazdıktan sonra, açıklama yazdıktan sonra küçük resim ekle diye e, bir tane yer var. Oradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.